Merhaba, ben Nazlı Şenay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size otizmle ilgili bilgi vereceğim. Önce şunu söyleyeyim, ben bir tıp doktoru değilim ve burada söyleyeceklerim ve tıbbi öneri niteliği taşımamaktadır. Öncelikle otizm bir hastalık olarak kabul edilmemektedir. Otizm beynin farklı bir şekilde çalışmasıdır. Küçük yaşlarda fark edilebileceği gibi ileri yaşlarda da fark edilebilir. İnsanlar otistik doğarlar ve hayatlarının geri kalanını o şekilde yaşarlar. Otistik insanların da iyi oldukları şeyler ve güçlük yaşadıkları şeyler vardır. Otistik olmak hiçbir zaman arkadaş edinememek, ilişki yaşayamamak veya iş bulamamak demek değildir. Sadece otistik insanların bu konularda daha çok yardıma ihtiyacı olur. Otizm geniş bir kavramdır. Bazı insanların hiç yardıma ihtiyacı olmaz. Bazı insanların her gün yardıma ihtiyacı olur. Otizmin tıptaki adı otizm spektrum bozukluğudur. Standardın üzerinde zekaya sahip olan otistik insanlarda Asperger sendromu vardır. Buna sadece Asperger denir. Asperger sendromuna sahip insanlar belirli bir öğrenme zorluğu çekerler. Yüksek zekalı oldukları için standart insanlar gibi anlayamazlar. Doktorlar Asperger'i otizm spektrum bozukluğu tanısı altında değerlendiriyorlar. Otistik insanlar herhangi bir zeka seviyesine sahip olabilirler. Bazıları yüksek zekalıyken bazıları çok fazla öğrenme güçlüğü çekiyor olabilir. Otistik insanlar başka durumlara da sahip olabilirler. Disleksi, kaygı bozukluğu, depresyon ve dikkat eksikliği bozukluğu gibi. Otizme neyin sebep olduğu bilinmemektedir veya bir sebebi olup olmadığı da bilinmemektedir. Aile içinde görülebilir. Otistik bir ebeveynin çocuğu da otistik olabilir. Ancak otizm kötü ebeveynlik sonucu olmaz, aşılar yüzünden olmaz, insanların yiyip içtiği şeyler yüzünden olmaz ve bulaşıcı değildir. Küçük çocuklarda otizm belirtileri: kendi isimlerine cevap vermeme, göz teması kurmama, ona gülümsediğimizde gülümsememe, bir şeyin tadını, kokusunu veya sesini beğenmeyince çok sinirlenme, tekrar eden davranışlar, sürekli ellerini çırpmak gibi, diğer çocuklar kadar çok konuşmama, çeşitli sözleri tekrarlama. Daha büyük çocuklarda olan belirtiler, diğer insanların ne düşündüğünü veya hissettiğini anlayamama, bütün günün planlı olmasını isteme, değiştiğinde çok sinirlenme, Bir şey yapılması istendiğinde çok sinirlenme, arkadaş edinmede zorlanma, nasıl hissettiklerini söylemede zorlanma. Otizm bazen kızlarda ve erkeklerde farklı şekilde görülebilir. Bazı kızlar otizm belirtilerini diğer arkadaşlarını kopyalayarak gizleyebilir. Zor olduğunu düşündüğü durumlarda içine kapanabilir. Sosyal ortamlarla daha iyi başa çıkabiliyorlar. Eskiden otizmin kadınlarda çok nadir olarak görüldüğü düşünülüyordu. Ancak şu anda bir durum değişmiştir. Otizmle ilgili tıbben çok araştırma yapılmış olsa da toplumda hala eski moda önyargılar bulunmaktadır. Otizmle ilgili toplumdaki önyargılar nedeniyle çoğu kadına teşhis konulamamaktadır veya yanlış teşhis konulmakta veya ilerleyen yaşlarda teşhis konulmaktadır. Kadınlar otizm özelliklerini iyi bir şekilde saklayabilmektedir. Ancak bu da kaygıya sebep olmaktadır. Kızların akademik başarıları da onların öteki alanlardaki başarısızlıklarını maskeleyebilmektedir. Kadınlardaki otizm belirtileri başta bahsettiğim otizm belirtilerine uymayabilmektedir. Kadınlarda otizm ölçme yöntemlerinin yanılma payı daha fazladır. Kadınlar gençliklerinde de kendi farklılıklarını daha çok gizlemektedirler. Öğretmenler genç kızlardaki otizm belirtilerini daha az rapor etmektedir. Genç kızlarda ilk adet kanaması ile ilgili bir araştırma yapılmıştır. Buna göre otistik kızlar için daha detaylı ve doğru açıklamalar yapılmalı. Özellikle adet dönemindeki fiziksel değişimler konusunda hijyenik pedleri nasıl kullanılacağı konusunda da ayrıntılı bir şekilde anlatılmalıdır. Ve kızlar, otistik kızlar arkadaş edinmekte zorlanma yaşadıkları için arkadaşlarından da destek görmemektedirler.
Autism is really hard to explain for me because I've never really experienced being a normal person, because I did that in quotes because, well, let's face it here, there really is no such thing as normal.
It can be a lot of different things.
It's a spectrum. Not everyone has every single symptom.
You can't tell from someone's face if they have autism.
It's lights and sounds that usually do it for me. Like, it's like the entire world is like pressuring you and like crunching onto you, and there's not really much you can do about it except just to get out of there.
I don't go to movie theaters. I've never been to a concert. I feel like I'm missing out on a lot of stuff.
Some people with autism have a hard time knowing when someone's happy or sad or angry or frustrated.
I wish socializing were easier, definitely. Because there are so many times when I'm with other people who seem to have a natural flow of conversation that they all get, and it almost seems like they have a psychic link with each other at some point that I am locked out of.
If someone with autism is like a quiet kid in a corner or something like that, it's usually because he's questioning himself. So if you see someone like sitting alone or something like that, feel free to go and talk to them. It could help them out a ton. Trust me, I know.
Autistic people don't want to be talked down to, first of all.
Well, some people, like teachers and stuff, misunderstand because they don't know that people have autism.
I wish people would understand that autistic people have their own voices.
I wish people wouldn't judge people with autism so harshly.
I want to know which person knows where autism comes from.
I feel like a cure for autism is a complicated subject.
So in order to cure autism, you would have to go into DNA and genetics of someone and alter it. But that's your basic makeup, so that would probably impact your entire being.
I think if you're autistic, you're autistic, and really the only true cure, I think, is really what I have gotten over the years, which is support and love.
If I could cure autism, I would definitely not. Mainly because of the fact that I want people to be different.
I wouldn't want to cure autism, no.
I'm really good at a lot of things.
I am good at thinking a lot.
Good at writing stories, like the beginning and endings. I'm just not very good at filling them in.
I'm good at,
I'm told I have a pretty good sense of humor. I like to think I have a good sense of humor.
I went to music school for 6 years in vocal performance.
I was a 3D animation major for 3 years.
I'm good at
creative writing, fiction, and medieval fantasy.
Fishing?
Taking a walk, riding my bicycle, playing the piano, taking the train, reading. That's all I have.
A lot of people with autism are able to do something.
I would like to live independently.
I've always wanted to be a writer.
I also want to make the world a better place.
I don't just see one future, I see many possibilities of my future.
People with autism are people, too. That about sums it up.